Namaza gelirken sekine, yani vakarla gel. Koşarak, paldır küldür değil. Vakarla gel. Bunun namazın huşuğuna etkisi var, biliyor musunuz? Ya deneyin görün. Bunu ben yazmadım ha. Bunları ben çizmedim. Bunları ben topladım sadece. Okuduğum kitaplardan topladığım notları sizle paylaşıyorum. Yani bunları söyleyen adamlar huşuyu yakalayan adamlar. Neyle yakaladıklarını bize söylüyorlar. Ne o? Sekine, huzur. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Namaza imam durmuş diyelim. Koşarak gelmeyin hemen rüküye yetişeceğim diye. Sekinetle gelin. Mümine vakar yetişir. Sekinette yetiştiğiniz namazı kılın, yetişemediğinizi sonra tamamlarsınız. Son rekata yetiştin, kalkar üç rekatı kılarsın. Sekinetle gelin. Ezandan önce camide hazır olun. Ruhen bir hazırlık yapın. Birazdan Rabbimin huzuruna çıkacağım. Allah'ın huzuruna çıkacağım. Ezandan önce orada hazır bulunun ve ezan başladığı zaman ezanı tekrar edin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya vallahi var ya, acayip bir hal olur ha. Ya. Deneyeceğiniz inşallah yarın, görürsünüz. Sonra dua yapıyoruz. Ney? Allahümme Rabbe hâzihi daveti tamme ve salatil kaime ati Muhammeden el vesilete vel fadile ve ba'athhu makamen mahmuden lezi vaadte inneke la tuhliful mi'ad. Bu duayı yapana şefaatim haktır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Sen bu düşünceyle bu duayı yaptın. Ondan sonra kalkıyorsun namaza. Şimdi ne yaptık? Önce taharet dedik. Abdestini düzgün yap. Üstü başını düzgün ayarla. Ondan sonra huzurla gel namaza. Huşuyla gel namaza. Ondan sonra ezandan önce hazır ol. Bir ezanı tekrar et. Manasını bir düşün. Ondan sonra namaza kalk.